Peki biz burada niye bu kadar zorlanıyoruz? Vazgeçemediğiniz şeyleri düşünün. Siz de sevgili dostlar. Bende tonla var. Şimdi say deseniz programın sonuna kadar sayarım mesela. Gerekli gereksiz bir sürü şey var hayatımızda. Ama vazgeçmek sanki bir şeyleri terk etmek, bir şeylerden mahrum kalmak, hayatın zevklerinden ve keyiflerinden ya da özgürlüğümüzden ödün vermekmiş gibi geliyor. Böyle hissediyor muyuz bazı şeylerle ilgili? Şimdi bu çok kritik bir şey. Özgürlük. Daha evvel buna müstakil bir bölüm de yapmıştık. Bayağı da gergin bölüm. Yani gergin derken eğlenceli bir bölümdü. Herkes bir şey söylemek istiyor çünkü özgürlük çok garip bir kavram. Ve şöyle bir ortak sonuca varmıştık birlikte. Özgürlük canının istediğini yapabilmek değil. Okulda öğretildiği gibi başkasına zarar vermeden canının istediğini yapabilmek de değil. Çünkü bütün hayvanlar bunu yapıyorlar zaten. Hayvanlar da başkasına zarar veremiyor. Onların da kuralları, kaideleri var. Geldiğimiz nokta şuydu. İnsanın özgürlüğü dürtülerine hakim olabildiği kadardır. Canının istediğini yapan insan dürtülerine ve arzularına köledir. Onlara köle olmamak, onlara dur diyebilmek, vazgeçebilmek aslında insan için özgürlüğün anahtarı gibi gözüküyor. Nasıl bu fikir? Bak böyle bir tınladı değil mi? O kendimizi iyi hissettik ya, o aslında neyin ödülü? Sen yapıyorsun ve yapabilirsin. Sen artık bir failsin ve dolayısıyla bundan sonra daha iyisini yapabilirsin. Biz bu ödülü maalesef ne kadar az yaşarsak o motivasyonu o kadar az hissediyoruz. Ne kadar çok yaşarsak o kadar fazla yapasımız geliyor. Motivasyon, yani azim Türkçedeki ifadesiyle. Biraz önce dedim ya, büyük hedeflerimiz var mı? Motivasyonun tarifi bir şeyi neden yaptığınız sorusunun cevabı var mı? Herhangi bir şeyi neden yaptığınızı biliyor musunuz? Mesela sabah egzersizi niye yapacağım? O ödevi niye yapacağım? O yazıyı niye okuyacağım? Bu kitabı niye okuyayım mesela? Büyük hedef olduğu zaman sizi yerinizden kaldırıp bir şey yaptırıyor. Ve bir, her bir şey yaptığınızda da, her adım attığınızda da sistem diyor ki bak zaten hedefimiz vardı. Oraya doğru bir adım attık. Bizden güzeli yok. Oh, nefes devam ediyor. Yarın gene bir adım daha atalım. Bu hissiyatı yaşayan var mı? Buyurun. Bir mikrofon alalım size. İsminizi alalım bir önce.
Hüseyin, Hüseyin Geçer.
Hüseyin'cim hoş geldin, merhaba.
Hoş buldum. Teşekkür.
Öğrenci miyiz?
Aynen öğrenciyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Evet, benim genelde oluyor e, dediğiniz oluyor yani hani.
Ne oluyor? Ha böyle oluyor. Ha, eyvah. Ben de genelde öğrenci oluyor falan nasıl dedim.
Evet.
Peki zorlandığın bir yer var mı? Mesela belki...
Her sabah okula gitmek.
Ona bir şey yapamıyoruz yani.
Evet, maalesef.
Her sabah okula gitmeyi çok seven var mıydı okula giderken ya da hala giden varsa bir elleri görüyorum. Her sabah okula gitmeyi çok seviyordum ben falan diye. Ay burası gerçekten tuhaf.
Evet, bence de tuhaf.
Ben bu kadar okula gitmeye meraklı insanı hiç bir arada görmedim. Ama galiba okuduğunuz şeyi seviyorsunuz herhalde, değil mi? Öyle bir taraf var. Mesela ben de ne yalan söyleyeyim, biyolojiyi anladıktan sonra, <laughs> önce ne olduğunu anlamamıştım girdiğimde de, iki üç sene sonra jetonum düştü. Dedim iyiymiş ya. Sabahları böyle koşarak gitmeye başladım oldu. Yani neden okuyoruzun cevabı var galiba. Sen biraz istemeden mi girdin bölüme? Öyle bir durum mu var?
Ha- Ya yok yok çok seviyorum ya, hiç sıkıntı yok.
Severek mi okuyorsun?
Ama çok uzun bir süreç.
Kimse izlemiyor, merak etme, biz bizeyiz. <laughs> Peki niye zorlanıyorsun sence? Ne- neden öyle bir zorluk hissediyorsun?
Yani sekiz buçuk beş buçuk oluyor, her gün oluyor.
Ha, biyolojik saate uygun değil.
Bir tık zorlanıyorum yani. Aynen öyle. Bir de sürekli sınav oluyor. Bir tık ondan dolayı.
Vallahi inan ol benim de afyonum patlamıyor o saatte. Zaten sınav ayrı bir gıcık.
Aynen öyle.
Bir de kış dönemlerinde havalar pek karanlık oluyor bizim buralarda değil mi o saatlerde?
Evet, bir tık sıkıntı oluyor.
Kurtlarla beraber gitmek. E tamam bak bu anlaşılır. Bunun biyolojik bir sebebi var. Ama yeterince gazlı olursan bunu yapıyor. Başka zorlandığınız bir şey var mı mesela hayatta bırakmakta, vazgeçmekte zorlandığınız bir şey?
Hocam açıkçası uyku ya.
İsim neydi?
Emir hocam.
Emir.
Uyku.
Uykudan vazgeçemiyorsun. Öyle mi Emir?
Hocam hastasıyım öyle söyleyeyim.
Bence de vazgeçme. Ama hastasıyım biraz tehlikeli geldi bana.
Hocam şöyle söyleyeyim, bazen on saat bile uyuyorum. on iki saat böyle bıraksanız on dört saat bile çıkar.
Hmm, burada hemen uykuyla ilgili bölümümüze arşive bir davet edeyim. Sen o bölümü izledin mi? Şimdi uyku gerçekten beyin için çok önemli bir şey.
Evet hocam izledim.
Zaten vazgeçilmez bir şey burada. Uyku öyle vakit kaybı falan değil arkadaşlar ama uykunun süresi yaklaşık böyle günün hani üçte biri, dörtte biri gibi olsa güzel olur. Şimdi on saat olunca yarısı neredeyse uykuya gidiyor. Peki düzenli olarak mesela seni bıraksak her gün on saat uyur musun?
Hayır tabii kesinlikle hayır.
Demek ki uykuda bir düzensizlik var, intikam alıyor gibi geldi bana.
Vallahi hocam vizeler olsun, laboratuvar dersleri olsun onlar biraz intikam almaya sebep olan şeyler.
Ya bak hayat böyle işte. Bir taraftan ihmal edersen sonra faiziyle alıyor. Öyle bir durum var. Şimdi uykuya tabii doyamıyorsun çünkü doyamıyorsun zaten. Boş buldum direkt uyuyorsun. Bak o uykudan vazgeçmek yerine, ya ben oğluma söyledim beni dinlemedi, belki siz dinlersiniz bilmiyorum. Uykusuzluğun en büyük sebeplerinden bir tanesi öz disiplin eksikliği yüzünden, biliyorum da konuşuyorum. Öz disiplin eksikliği yüzünden bir şeyleri zamanında yapıp hazırlığı tam yapmayınca işlerin, ödevlerin, görevlerin falan filan uzaması uykunuzdan kertik kertik çalmasıyla ilgili. Sonra işte dediğim gibi biyolojik sistem sizi dinlemez. Bir süre sonra komaya sokuyor. Bir yatıyorsunuz on saat, on iki saat uyuyorsunuz. Halbuki uykunun süresiyle oynamak ya da ondan çalmak yerine diğer alanlarda daha disiplinli olabilecek düzenlemeleri yapsak, değil mi? Önden hazırlık yapsak.
Sonra o işler bitince de akşam rahat rahat yatmadan yarım saat önce gevşeme modu, sonra yatağa gitme modu, sabah tatlış tatlış. Bak nasıl hoşuna gitti değil mi?
Evet hocam ya aslında öz disiplinim var, sadece uykuya biraz taviz veriyorum.
Ama işte kayıptan dolayı olmasın, sanki öz disiplinin tam çalışmadığı yerlerle ilgili bir şey olabilir mi?
Hocam şöyle söyleyeyim, mesela yazın hani cidden boş vaktim olduğu zaman bazen uyumayı bile tercih edebiliyorum. Öyle bir sevgi biraz.
E bak gene çalıyorsun uykudan. <laughs>
Ama hocam ondan sonra daha enerjik istiyorum ve günümün hani verimini verimini arttırabiliyorum. Hani mesela iki saatim diyelim üç saatlik var. Bir saat uyuyup iki saat yüzde yüz verimle çalışabiliyorum. Ama üç saati yüzde altmış yetmiş verime düşebiliyor mesela.
Artık ya bu yaşlarda kaldırırsın o işi de çok ileri yaşlara taşımamanı öneririm. Bir süre sonra arıza veriyor sistem.
Hallederim hocam.
Ben de gençken üç gün uyumadığım falan böyle boş boş duvarlara <laughs> baktım falan günler oluyordu ama belli bir süre sonra onu bir tekrar yapıya döndürmeyi düşünebilirsin.
O zaman hallederim.
Hayatta vazgeçemediğiniz şeyler bu taraf. Buyurun efendim.
Hocam ben dostlarımdan vazgeçemiyorum.
Niye vazgeçesin ki?
Yani geçemiyorum işte. Ya, ama geçmek istediğim zaman da.
Şimdi soru şuydu ama dikkat et. Bir şey yaptırmaya izin vermeyen bir şeyleri bırakmakta zorlanıyoruz ya böyle sadeleştirme. Dostların sana sorun çıkarıyor mu bir şey yap?
Çıkartıyor hocam yeri geliyor.
Vallahi mı?
Yani hocam insanlık hali olabiliyor.
Çevreyi değiştirelim bence.
Ama hocam insanlık hali ya şimdi bazen arada olabiliyor yani. Ama
Arada olmasında mesele yok ama mesela hakikaten ciddi soruyorum, böyle sosyal çevrenin engel oluşturduğu bazı durumlar vardır. Öyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani sen mesela ciddi bir şeyler yapmak istiyorsun. Arkadaşlar sürekli lay lay lom yapalım diyor mesela. Onun gibi mi?
mantıklı evet. Evet.
E şimdi mesela burada bize düşen vaziyet, tam işte mesela konumuzun merkezi bu. Eşin, dostun, arkadaşın. Zaten üç beş kişi vardır böyle yakında değil mi? Samimi olduğun. Ya onlar diyorlar ya bırak bu işleri gel coşalım alemlere akalım falan. E senin de ciddi bir nedenin var çalışmak için. Şimdi bu durumda ne yapmak lazım? Şimdi bu durumda yani bütün işte şeyleri, köprüleri atıp hadi gidelim mi? Yoksa başka şeyler yapabilmek mi lazım? Mesela bu arkadaşlarımızla oturup ya arkadaşlar gezmek, eğlenmek iyi hoş, tamam takılıyoruz. Ama bak yaş geçiyor. Yani değil mi? Yani yarın bir gün hayata atılacağız. İşte şöyle şöyle bir şeyler. Bak ben buna biraz daha vakit ayırmak istiyorum. Siz de beni destekler misiniz falan. Değil mi? Böyle bir şey mesela yapmak nasıl bir fikir? Ne dersin, bu çalışır mı bu sende?
Ya hocam benim ikna kabiliyetim çok yüksek olduğu için aslında e, çalışır. Yani ben birine bir şey söylediğimde benim peşimden gelir yani.
Eyvah senin arkadaşlar programı izleyince Sinan Hocam mı şimdi ha falan yapacaklar. Ama bence sen onu güzellikle halledersin. Çünkü şöyle de bir durum var. Herkesin dediğini yapan kendi istediğini yapamaz. Yani etrafımızda herkesin ajandaları farklı, gündemleri farklı, ihtiyaçları farklı. E öyle olunca da biraz orta yolu bulmak için galiba önceliklerimizi öne çıkarmak. Bu aralar benim internette çok gezen bir videom var. Bana da çok denk geliyor enteresan bir şekilde. Sevdiğiniz insanlar iyi olsun istersiniz değil mi? Onlar ne ister? Siz iyi olun ister. Dolayısıyla onları en iyi yapabileceğimiz şey bizim iyi olmamız. Biz iyi olursak onlar da iyi hissedecek. Önce bence buraya yatırım yapmak. Mesela sizin bir ajandanız, bir gündeminiz, bir önemli bir nedeniniz varsa çevrenizdeki eşiniz, dostunuz da size o konuda böyle bir destek atsa, siz onları ona yönlendirip kendinizi iyi hissettirecek tarafta destek alırsanız onlar da kendilerini otomatikman daha iyi hissedecekler.